Evet, bugün GALLEPLİK Kanyonu'na giderken Minecanlarla romantizmi de dorukta yaşıyoruz.
Yaktın ah beni yaktın.
Şu iki sevgilinin güzelliğine bakar mısınız? Ali Bey ve eşi el eleler o. Mine de onlar için güzel bir aşk şarkısı söylüyor.
Ben sana ne yaptım ki beni sensiz bıraktın. Lay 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 lay.
Evet, biz böyle romantik romantik Deliçay'da yürüyoruz. Yılların aşkı, eskimeyen aşkımız el ele Geçilmez Kanyonu'na doğru giderken, GALLEPLİK Kanyonu'na doğru yürürken aşk tavan yapmış durumda. Evet, bugün Galleplik'teyiz. İşte Berkem de burada.
Merhaba.
Berkem, nasıl buldun Gallepliği?
Ya süpersin abi, bu ikinci gezim senle.
Evet.
On numarasın sen sen. Sen varsan her yer güzel.
<laughs> Teşekkür ederiz. GALLEPLİK Kanyonu'ndayız bu ara. Gördüğünüz gibi her yer plaj gibi arkadaşlar. Böyle insanlar sere serpe GALLEPLİK Kanyonu'nda yüzüyorlar. Kanyonun içerisinde bir kısım arkadaşlarımız da burada oturmuşlar. El sallıyoruz kameraya arkadaşlar. El sallıyoruz, varlığınızı hissedelim. Siz dereye girmiyorsunuz, suçlusunuz. Haberiniz olsun. Tamam. Evet. GALLEPLİK Kanyonu bugün her zamanki hali gibi doğal bir plaja dönüşmüş ve insanlar insanlar yüzmeye çalışıyorlar kalabalıktan. Haydi gençler, atlayan var mı? Videoyu alıyorum. Haydi videoyu alıyorum, atlayan var mı? Evet, kanyonun içerisine ve işte böylece görüntülerimizin de sonuna geldik. Son olarak duygularını alacağız. Nasıl buldun? Söyle bakayım.
Çok güzel.
Beğendin mi GALLEPLİK Kanyonu'nu? Tamam, hadi atlıyorsun ve videoyu bitiriyoruz burada. Bugün Minecanlarla birlikte Geçilmez Kanyonu'na doğru gidiyoruz. İşte grubumuz burada. Şu anda Güzel bir olay için buradayız. Evet, Minecanların lideri Mine ile birlikteyiz.
Efendim,
Mine, söyler misin?
otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda birazdan bayraklarımızı açacağız. Geçilmez Kanyonu'nu e, mutluluğumuza e, şahit edeceğiz. Ama öncelikle parkurun ikinci ayağında, Geçilmez Kanyonu ayağında Oymak Bey'imizi ve o, Oymak e, Obabaşımızı seçeceğiz. Ben kafamda iki isim belirledim. Oymak Bey'imiz için güçlü alkışlarınızı Rıfat Bey efendim. Rıfat Bey, sizi böyle alalım. Oymak Bey'imizi alalım.
Oynak Bey buyurun.
Oymak Bey'imiz. Efendim, oba başımız için de yine bir alkış. Hakan Bey'i alkışlayalım.
Evet.
Buyurun.
Hakan Bey'in keyfi yerinde bu ara.
Evet, suyun tadını çıkarıyor.
Ya kamerayı, tabii kamerayı oraya götürelim. İşte Hakan Bey burada. Hakan Bey burada.
Şimdi efendim Hakan Bey parkurun bu, bu zamanına kadar zevkini çıkardı. Bu saatten sonra çalışacak. Ateşimizi sizler yakacaksınız. Grubu sizler toparlayacaksınız. Arkada kalanları takip edeceksiniz. Ee, ufak kaza geçirenleri tamir edeceksiniz. Ve sesinizi güçlü olarak duyacağız. Oba başımıza ve oynak, pardon oymak beylerimize bir alkış.
Mineciğim çok yanlış bir seçim yaptın. Tebrik ediyorum hayatım. Şimdi herkese görev dağılımı yapacak. <laughs> Sen zannetme onun çalışacağını.
Evet. Görüşmek üzere.
Sağ ol.
Alkış! Alkış!
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar.
Alkış çalıyoruz. Adın yazılacak bir
Oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Evet, bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı. İnadına Zafer Bayramı'nı kutluyoruz. İnadına biz varız. İnadına bu ülkenin insanlarıyla hep birlikte olmaya devam edeceğiz. Geçilmez Kanyonu'nda olduğu gibi hep birlikte vatanımıza, ülkemize, milletimize sahip çıkmaya devam edeceğiz. Geçilmez Kanyonu'nda otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutladık. Teşekkürler. Evet, bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı. Minecanlarla birlikte Geçilmez Kanyonu'nda bol bol oynuyor, bol bol kutluyoruz. Salıncaklar kurduk böyle çocuklarımız için. Farklı bir eğlence tarzı gerçekleştirdik. Herkesin keyfi yerinde. Bugün otuz Ağustos iki bin yirmi iki Zafer Bayramımız. Tüm Türk Cumhuriyeti, Türk milletine, Türk insanlığına, bu ülkede yaşayan tüm insanlara kutlu olsun.
Saadet gelir misin?
Bugün otuz Ağustos iki bin yirmi iki Zafer Bayramımızı Geçilmez Kanyonu'nda kutluyoruz. Minecanlarla birlikte. O Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri. Helal size, helal. otuz Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun. Woo! otuz Ağustos Zafer Bayramı böyle kutlanır. Geçilmez Kanyonu'nda Minecanlarla birlikteyiz.
Daha yüksek sesle bu sefer.
Alkış, alkış arkadaşlar. Şak şak şak.
Haydi alkış. Ve Minecanların keyfi otuz Ağustos'ta yerinde. otuz Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyoruz. Minecanlarla birlikte Geçilmez Kanyonu'ndayız. Uuu, teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. otuz Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Arkadaşlar bugünkü Geçilmez Kanyonu'yla alakalı fikrinizi soracağım. Nasıl buldunuz?
Harika.
İyi eğlendik mi? O zaman bayrakları sallıyoruz, iyi eğlendik.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Evet, bayrakları sallıyoruz. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Çok sağ olun.
Şu eşyaları arkaya koyalım.